Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. An itibariyle yepyeni bir seriye başlıyorum ve serimin adını Çarşamba Sohbetleri koydum. Bu serimde bu şekilde bitki çayımı alıp sizlerle e, konuşmak istediğim konular hakkında sohbet etmek istedim. Ancak şöyle küçük bir sıkıntı oldu. Çarşamba sohbetleri koyduğum serime teknik aksaklıklardan ötürü e, Perşembe başladım. Onu böyle idare edin. İlk seridir. Olur böyle şeyler. Uzun zamandır sizlerle konuşmak istediğim bir sürü konu biriktirdim aslında ve bunları bu seride toplayıp sizlerle paylaşmak, dertleşmek, konuşmak istedim. Ve ilk konuşacağım konuysa özgüven. Ben özgüven sorunuyla alakalı biraz problem yaşadığım için ilk olarak bundan başlamak istedim. Özgüven maalesef doğuştan kazanılan bir yetenek değil, sonradan geliştirilebilecek bir özellik aslında. Örneğin benim için şu an YouTube'a video çekmek, içerik yüklemek daha fazla özgüven duyduğum alanken İspanyolca konuşmak daha az özgüven duyduğum bir alan.
Called um, Voladores de Papantla.
Oh, I can't say.
Ee, bazen de bazı dönemler olur böyle daha düşük özgüvenli olduğumuz ya da daha yüksek özgüvenli olduğumuz. Örneğin benim Güney Amerika'ya gittiğimde özgüvenim çok düşmüştü. Gerek işte ortam şartlarından olsun, video çekemememden olsun, gittiğim şehirlerin çok tehlikeli olmasından olsun özgüvenim bayağı bir düşmüştü. Arkadaşlarımdan şu sıralar çokça duyduğum şey ise daha çok ilişkilerde özgüven kaybı. İlişkilerde çift olup ayrıldıktan sonra aslında o bireyselliğimizi unutmamızdan kaynaklı bir özgüven kaybı. Peki özgüven ne demek? Özgüven aslında konu her ne olursa olsun onu başaracağımıza duyduğumuz inançtır. Bunun için bazen belki daha fazla risk almamız gerekiyor olabilir. Belki de yeteneklerimizi geliştirmemiz gerekebilir. Size ilk başta YouTube alanında daha fazla özgüvenli olduğumu söylemiştim. Ama şimdi bu tabii ki de ilk zamanlar böyle değil.
Çok mu ilginç gözüküyorum çantayı? Herkes bana bakıyor.
Aslında YouTube'a ilk başladığım zamanlar çok özgüvenli hissetmiyordum kendimi ve cesaretim de pek yoktu. Ama her ne olursa olsun o videonun kaydetme tuşuna her zaman bastım. Tekrar tekrar sıkılmadan ve en önemlisi de hata yapmaktan korkmadan sürekli denedim. Aynı zamanda bunu denerken yeterliliğim olmadığı alanlarda da kendimi geliştirmeye çalıştım. Ve bu ikisini dengeli bir şekilde yaptığım zamanda da özgüvenimin arttığını gösterdim. Aslında gerçekten özgüvenin en önemli iki noktası bir şeyi tekrar tekrar sürekli yapmak ve kendinizi eksik hissettiğiniz konularda yeterliliklerinizi geliştirmek. Şimdi başka bir örnek verelim. Mesela toplum önünde konuşma yapmak istiyorsunuz ama bu konuda özgüveniniz bayağı düşük ve bundan çok çekiniyorsunuz. İlk başta ayna karşısına geçip bunu defalarca deneyin. Hatalarınız mı oldu? Düzeltin, tekrar deneyin, tekrar deneyin. Daha sonraki adım ise aileniz ve arkadaşlarınızın karşısında konuşma yapmak olacak. Yavaş yavaş bu topluluğu arttırın ve onların geri dönüşlerini alın, eleştirilerini alın ve eleştiriler doğrultusunda kendinizi düzeltmeye çalışın. Aynı zamanda eksik olduğunuz alanlarda da kendinizi düzelttiğinizde aslında bir anda toplum önünde konuşma yaparken özgüveninizin nasıl arttığını göreceksiniz. Ya da örneğin benim gibi video çekmek istiyorsunuz ve YouTube'a içerik üretmek istiyorsunuz. Tamam, şunu kabul ediyorum. İlk video çektiğinizde ve kameradan kendinizi gördüğünüzde E, gerçekten tiksiniyorsunuz ve sesinize bile tahammül edemiyorsunuz.
Girişi yapamadım da. Bir kapat.
Ama bunu her gün tekrarlayın. Anlatmak istediğiniz şeyi anlatın. Sürekli kayıt edin, kayıt edin, kayıt edin. Bir zamandan sonra hem kendinize alışıyorsunuz, hem artık kayıt tuşuna bastığınızda kamera önünde daha rahat konuşmayı sağlıyorsunuz. Tabii ki de sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Örneğin çekim teknikleri alanında mı eksik? Bunları tamamlayın ya da bir sonraki adım olarak video düzenleme programını öğrenmeye başlayın. Bunu sürekli aralıklarla yaptığınızda ve eksik olduğunuz alanları tamamladığınızda özgüveninizin nasıl arttığını göreceksiniz. Aynı zamanda benim özgüven eksikliğinde fark ettiğim diğer bir şey ise başarılarımı yeterince kutlamamaktı. Yani bundan neyi kastediyorum? Örneğin bir günde on tane işte başarılı oldum ama bir tane işte başarısız oldum. Ben gidip o bir tane başarısız olduğum işe takıyordum ve bütün motivasyonumu ona harcıyordum. İşte neden başarısız oldum, neden böyle oldu diye ve başarılarımı unutuyordum. Yani tamamen çok başarısız bireymiş gibi hissediyordum kendime ve bence bu bayağı bir motivasyon kaybına yol açıyor. O yüzden artık başarısızlıklarımı yazdığım gibi başarılarımı yazdığım bir listem var ve kendimi takdir etmekten çekinmiyorum. Aynı zamanda birisi beni takdir ettiğinde önceden hep şey derdim. Ya bunda ne var ki zaten herkes yapabilir gibi böyle bir söylemim oluyordu. Ama sonradan fark ettim ki bu gerçekten benim aslında özgüvenimi de düşüren bir şey. Artık böyle iltifatları kabul edip gülümseyip teşekkür ediyorum ve gerçekten o iltifatları kabul ediyorum. Yani yaptığım şeylere aslında sahip çıkıyorum ve değerlerimi de daha çok görmüş oluyorum. Size dedim ya hani böyle işte bir tane başarısızlığımıza odaklanıyoruz diye. Bu demek değil ki başarısızlıklarınızı yok sayın, onları görmeyin, kesinlikle demek değil. Aslında bu biraz daha şöyle bir şey. Başarısızlıklarınızı güzel analiz ettikten sonra başarılarınızın olduğunda yadsımayın. Yaşadığımız dönemden ötürü de böyle yaşadığımız teknolojik çağdan ötürü de kendimizi biraz başarısız hissetmemiz çok normal. Çünkü örneğin sosyal medyada herkes başarılıymış gibi gözüküyor. Herkes çok güzel anlarını paylaşıyor ve kötü anlarımızda ister istemez onlardan etkileniyoruz. Hem başarısız hissediyoruz hem de biraz özgüven kaybı yaşıyoruz. Aynı zamanda bunun sorumlusu sadece biz değiliz bence. Yani toplumsal olarak da çok fazla özgüven kaybına neden olan davranışlar var. Bu hepimizin başına gelmiştir bir yerlerde, bir ortamda. İşte dış görünüşümüzle, kilomuzla, boyumuzla hani dalga geçilmiştir ve çocukluk döneminde daha çok böyle şeylerle karşılaşınca ister istemez özgüvenimiz azalıyor ve çoğu yetişkin hani bunu hayatın hiçbir döneminde arttıramıyor. Bu herkesin başına geldiği gibi benim de başıma geldi. Ama şunu fark ettim. Özgüveniniz düştüğünde hani birçok ortama girmiyorsunuz, birçok sosyal çevreye gitmiyorsunuz ve onların kontrol ettiği bir hayatı yaşıyorsunuz. Yani onlar sizin özgüveninizi düşürdü diye yapmak istediklerinizi aslında yapamıyorsunuz. Ve belirli kalıplara takılıp aslında özgürlüğümüzü engelliyoruz. Bence özgüvensiz olmanın en kötü noktası da bu. Yani istediğimiz hayatı yaşamamamız, istediklerimizin önünde bir engel olması. Bu fark ettikten sonra Bununla savaşmaya başladım ve dediğim gibi iki formülle özgüvenimi geliştirdim. Yaptığım şeye, yapmak istediğim şeye sarıldım ve hata yapmaktan korkmadan tekrar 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 onu yaparak. İkincisi ise o alanda yeterliliklerimi aslında geliştirerek özgüvenimi kazandım. Biliyorsunuz bir yıldır pandemi dönemindeyiz ve bir türlü geçmiyor yani. Aslında pandeminin böyle zararları da oldu bence. Yani insanlar eve kapanarak, çok sosyalleşmeyerek özgüvenlerini biraz daha kaybettiğini hissediyorum. Benim de şu an üzerine çalıştığım bazı özgüven problemlerim var. Size dedim ya, bazı dönemlerde daha az özgüvenli hissediyoruz. Bazen de bazı alanlarda daha az özgüvenli hissediyoruz. O yüzden ilk serimin ilk videosunu bu şekilde başlamak istedim ve özgüven konusundan konuşmak istedim. Ve bu çayı benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra böyle çarşamba sohbetleri adı altında birkaç tane video yapacağım. Sizinle dertleşmek, sohbet etmek, konuşmak istediğim konuları paylaşacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve sizin özgüven sorunuyla alakalı, bunu nasıl çözdüğünüzle alakalı, formüllerinizle alakalı yorumları videonun altına bekliyorum. O zaman daha sonraki çarşamba sohbetleri videosunda görüşmek üzere. Bay bay.